Ne bu bakışlar bana? Ha? Bu bakışlar ne bakayım bana? Boncuk gözlüm benim. Şişt. Ne? Ne anlatıyorsun bana babacığım? Söyle. Gülme bana öyle. Sen benim her şeyimsin. Hı hı, evet. Baban senin her zaman yanında. Evet. Seni her zaman koruyacak. Evet. Her zaman koruyacak baban seni. Boncuğum. Ne?
Beni?
Prensesim benim. Hadi gel bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Ha? Ha? Tabii ki Benel. Tabii ki. Sen benim çocuğumun annesisin.
Mehdi. Bak ben senin için mesleğimi bir kenara attım. Gururumdan vazgeçtim. İçeriden çıkıp çıkmayacağını bilmeden cezaevinde evlendim seninle. Bir şey beklediğimden de değil hani. Hem sen bana en büyük hediyeyi verdin. Ailemizi, kızımı, seni.
Değil mi? Müjganım benim. Bak Benel, senin huzurun, mutluluğun bu saatten sonra benim için çok önemli. Bunu bil.
Nereye?
Şimdi ben yerimi yadırgarım. Cengiz abime bir selam olsun.
Yadırgadığın yerin mi acaba?
Bir gün çocuğumuz olduğunda bana yardım edecek misin?
O nasıl laf Zeynep? Tabii ki birlikte büyüteceğiz çocuğumuzu.
Uyanırsa uyutacaksın ama.
Sabaha kadar başında bile beklerim.
Uyumadım daha.
Uyur şimdi.
Mehdi. Canım. Bak bana. Unuttun mu bizi Mehdi? Ha? Çok özledim ben seni Mehdi.
Abi.
Zaman metodu değil mi?
Evet.
Su gibi akıp geçiyor. Zaman dolmadı. Ama az kaldı.
Abi, abi vallahi sözün emirdir. Daha bir gün dolmadan bu işin arkasında kim varsa biz onu bulacağız. Gerekirse hesabını da en ince şekilde soracağız abi.
Hesap sormak senin işin değil.
Evet abi.
O bende. Peki saat niye sende?
Unut, unutmayayım diye mi?
Yok. O saate çizik gelmeden bana getiresin diye.
Doğrudur abi. Abi sözün emirdir her türlü. Ee, sen demeden de en ufak bir şey yapmayız abi. Yalnız abi bir de Nasıl diyeyim şimdi? Yani senin de zehri aratmaz bir düşmanın var abi. Veysi. He?
Ama o beni ilgilendirir. Benim düşmanım benim. Hı? Hayat nasıl bir şey biliyor musun kardeşim? Babam öldüğünde ben küçücüktüm. Arkamda ondan başka kimse yoktu. O varken her şey toz pembeydi. Gülüyordum hayata. Sevdiklerimi koruma gibi bir düşüncem yoktu. Ama öldü. Kalem gitti. Artık kendi kaleni kendin yapacaksın dediler bana.
Çok zor abi. Çok zor.
Benim de hayallerim vardı kardeşim. Güzel bir hayatım olsun. Okuyayım. Ailem benimle gurur duysun. Düşüncenle yaşadıklarım bir gitmiyormuş. Benim sorumlu olduğum bir ailem var Meto. Sevdiklerim var. Tek derdim o. Anladın kardeşim.
Anladım. Abi Allah seni onların başından eksik etmesin. Yanlış anlamazsan ben de ömrüm yettiğince senin arkandayım abi. Çocuklar! Aç oğlum kapıyı.
Ben hep senin hayatında sığıntı mı olacağım Mehdi? Müjgan sevgisiz mi büyüyecek? Bak ben anne baba sevgisi tatmadan büyüdüm, çocuk esirgeme de biliyorsun. Şimdi de sevgi görmüyorum. Ama Müjgan çok küçük. Ben ona kıyamam ki.
Sen benim kıymetlimsin. Çocuğumun anasısın. Deme böyle.
Benim mesleğim insanları iyileştirmek ama ben kendime iyi gelemiyorum. Her gün bir umut yüzüne bakıyorum, yüzüne gülüyorum. Yüzünü çeviriyorsun benden. Söyle artık benim suçum ne, günahım ne?
Senin suçun da yok, günahın da yok. Hepsi benimdir, kabulümdür. Hakkını da ödeyemem. Ama ben senin yüzünü yere eğmem. Benden aşk bekleme Benal. Yok. Vardı, onu da kuşa kurda yem ettik işte. Yapacak bir şey yok. Ama sana sevgim de saygım da sonsuz. Yel kayadan toz alır. Ama sen kaya ol. Güçlü ol. Ben yel olup ne kızıma ne de sana zarar vermedim. Vermem de. Yüzümü çevirdim. Haklısın, hakkımı ödeyemem. Ama ben senden razıyım Benal. Ne olur sen de benden razı ol.
Mehdi burayı evin. Bize ailen bilirsen razı olurum senden. Bak Zeynep artık senin karın değil. Ne de o evdekiler senin ailen. Müjgan'la beni sahiplen. Benim artık başkalarının karşısında yüzümü eğecek onurum, gururum kalmadı, anlıyor musun?
Ben kimsenin yüzüne eğmem, merak etme sen. Kızım benim baş tacım. Sen de öyle. Ama son bir işim kaldı. Onu da yarım bırakamam. Vakit tamam.
Ne? Ne tamam, nereye gidiyorsun Mehdi?
Abi. Abi kim olduğunu bulduk.
Alo. Alo. Ya sabahtan beri açıyorum. Neden yanıt vermiyorsun be? Alo. Alo. Konuşsana yanıt.
Barış. Hoş geldin, gelsene.
Zeynep ben gelmeyeyim de vaktin varsa bir beş dakika sen gelsene.
Tamam, üstüme bir şey giyip geliyorum.
Tamam.
Barış, iyi misin?
Zeynep ben iyiyim de. Bakalım bunu izleyince sen iyi olacak mısın?
Ne? Nasıl ya?
Zeynep!
Anne?
Zeynep! Ekrem'miş. Her şeyi Ekrem yapmış kızım. Bizi öldürmeye çalışmış. Bir Ekrem'miş Zeynep.
Biliyorum anne, biliyorum.
Cemile abla! Cemile abla! Cemile abla ne olursun aç kapıyı Cemile abla lütfen. Kızımı alıp gidecek biliyorum Cemile abla aç ne olur, o benim de çocuğum. Cemile abla ne olur. Cemile abla. Cemile abla ben yalnızlıktan çok korkarım.
Sıkıntı yok, işinize bakın siz.
Bebeğim bu evden çıkmayacak.
Başım üstüne abi.
Dur, dur, dur gitme. Çok sinirlenecek. Ben biliyorum sinirlenecek. Her şey daha kötü olacak.
Sinirlenirse sinirlensin, yazıktır, günahtır Cemile ya.
Ya biliyorum ama bak sakin konuşmamız lazım. Anahtarı almamız lazım. Daha kötü olacak her şey. Biliyorum ben onu.
Neyi daha kötü olacak? Çık şu kızı sakinleştir, yazık ya, yazık ya.
Tamam, tamam yapacağım ben.
Nereden haberi oldu bunun? Cemile sana soruyorum, nereden haberi oldu Mehdi'nin?
Ben böyle olsun istemedim.
Sen ne istedin Cemile ya? Ya sen ne istedin, ne istedin Cemile ya?
Ya konuşurlar dedim.
Ya ne istedin Cemile ya?
Ya.
Yazıktır ya.
Abla aç kapıyı. Abla aç kapıyı, sana bir güvendim abla lütfen. Aç kapıyı abla.
İnanamıyorum. Bak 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 aklında kalmasın bak.
Benal normalde aramaz beni ama
A- aç aç önemli bir şeydir belki.
kesin kötü bir şey oldu.
Tamam aç.
Alo? Efendim? Ne? Ne demek? Tamam. Tamam, tamam merak etme ben çıkaracağım seni oradan. Tamam merak etme geliyorum ben. Barış, Barış bu Mehdi aynı şeyi ikinci kez yapmış.
Zeynep ne oluyor? Ne çıkarması?
Benal'i odaya kilitlemiş.
Mehdi! Gel buraya gel. Gel.
Şş, lan! Lan!
Bırak!
Karışmayın.
Karışma.
Karışmayın.
Ne oldu? Bunlara mı güveniyorsun he? Adamlarına mı güveniyorsun?
Tamam çekil!
Bu mu adamlığın? Adam olan ailesini, yuvasını kendi korur. Şu üç günlük adamlara emanet etmez. Kendi korur. Anahtarı ver, anahtarı. Kadınlara mı yetiyor gücün? Versene anahtarı. Anahtarı ver. Kimsin oğlum sen? Mehdi sen kimsin ya? Sen Ali Kıran Başkoparan mısın he? Yeter oğlum lan yeter. Yeter yeter gücümüz kalmadı. Yeter oğlum senin yüzünden çektiklerimiz yeter. Allah'tan da korkmaz mısın oğlum?
Tamam. Tamam bebeğim. Tamam bebişim tamam. Tamam güzelim benim Müjgan'ım. Tamam Müjgan. Tamam Müjgan. Tamam. Tamam geleceğim alacağım şimdi seni.
Bu mu senin adamlığın? Adam mısın Mehdi?
Abi.
Oh! Mehdi.
Cemile bir şey yok. Cemile bir şey yok. Bir şey yok.
Ver şu anahtarı artık. Anahtarı ver hadi.
Barış hayır hayır lütfen ben alıp onları geleceğim tamam mı?
Zeynep seni bu adamla ben yalnız bırakamam.
Barış lütfen bak vaktimiz yok lütfen bekle benim için. Benal!
Zeynep! Zeynep buradayım. Zeynep buradayım.
Benal!
Zeynep! Zeynep aç kapıyı ne olur çıkar beni buradan.
Mehdi kapıyı açar mısın? İşe gideceğim. Mehdi! Mehdi bak yapma bak bu çok fazla. Mehdi! Mehdi!
Zeynep aç kapıyı.
Benal korkma korkma ben kurtaracağım seni.
Zeynep! Zeynep dur! Dur onlar karı koca. Zeynep Müjgan'ı düşün yapma.
Cemile abla hangi Müjgan'dan bahsediyorsun ya sen? Üçüncü sayfalarına haber olan sevgilisi tarafından kurşunlanıp şu an toprağın altında olan ablan Müjgan'dan mı? Yoksa şu anda annesinin kucağında olmak için ağlayan bebek Müjgan'dan mı bahsediyorsun? Ya içeride bir kadın kurtarın beni diye ağlıyor. Nasıl buna sessiz kalabilirsin ya sen? Bir de karı kocalar diyorsun, sana inanamıyorum.
Zeynep. Mehdi. Ah Mehdi, ah Mehdi.
Tamam, tamam. Bırak. Çekil beni al. Tamam Benal gel, gel. Tamam gel. Tamam gel aşağıda.
Aşağıda, aşağıda.
Gidene selametle Zeynep. Ama kimse benden kızımı kaçıramaz.
Bak Mehdi, kimseyi burada zorla tutamazsın. Kimsenin üstüne kapı kilitleyemezsin. Kırk kilit de vursan kırkını da kırar çıkarırım onları buradan.
Kızımı götüremezsiniz.
Öyle bir götürürüz ki aklın hayalin şaşar. Şartlı tahliyeni bozmak polise bir telefona bakar. Ömür boyu hapis yattın yetmezmiş gibi kızının yüzünü bir daha göremezsin.
Karışma sen avukat.
Bak Mehdi, şu anda söylediklerini hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Emin ol, gidiyoruz biz.
O, o elini çek. Çek o elini.
Kimsin sen?
Evleneceğim adam. Oldu mu? Ben yürü. Çantalarını alır mısın Benal'in? Cemile abla. Aşağıda gel. Kızım gel.
Anne. Affet anneni yavrum.